Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, çok ciddi bir konuya başlıyoruz Allah'ın izniyle bugün. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr buyuruyor Allahu Teala kitabında. Münafıklar cehennemin en aşağısındadırlar manasında. Dolayısıyla cehennemin 7 kat azabının en şiddetlisine mahkum edilecek olanların biz analizini yapmaya çalışacağız. Tipolojisini, onların çıkarımını yapmaya çalışacağız. Niçin? Kendimiz acaba onlardan mıyız korkusuyla. Ashab-ı kiram münafık olmaktan korkmuşlar. Çünkü korkmak lazım. Gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendilerini şikayet etmişler. Münafık olduğunun korkusunu yaşayan insan Müslümandır. Kim korkmaz aziz müminler münafık olmaktan? Münafıklar korkmaz. İşte Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'de çok defa üzerini çize çize Rabbimiz bize onları anlatıyor. Ayetlerin arasında geldi şimdiye kadar ama bu dersin amacı ne? O ara ara gelen ayetleri toplamak, onları hadisler doğrultusunda, çünkü hadisler de var bu konuda, işleyip bir konu bütünlüğü içinde kendimizi görmeyi sağlamak. Hani cuma günkü sohbette de söylemiştim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cami yıktırdığını duysak şaşırırız değil mi? Peygamber Efendimiz cami yıktırmış. Ya Mekke'ye hicret ettiğinde ilk yaptığı iş ne? Cami yapmak. Bu kadar önem veriyor camiye, cemaate, ama aynı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cami yıktırıyor. Demek ki bu konuyu inceden inceye işlemek lazım ki netleşsin. Cami yaptırmak değilmiş maksat. Cami yaptıranın da namazını kıldırmamış ölünce. Cami yaptırmak büyük bir ibadet. Kolay değil aziz müminler. Bugün iyi bir zengin cemaatimiz güç vermese binlerce kişi yaptıramayız bir camiyi. Yani öyle kolay bir ibadet değil cami yaptırmak. He deyince dedim ya, binlerce normal Müslümanın altından kalkabileceği bir yük değil. Bu kadar büyük bir ibadeti Allahü Teala yok sayıyor. Demek ki bunun iyi anlaşılması lazım ki ne olsun? İbadetimiz, itikadımız sağlam olsun. Nifak bir hastalıktır aziz müminler. Nifak hastalığı münafıklarda bulunur. Ancak nifak hastalığı üç çeşittir. Yani üç değişik insanda bu hastalık vardır. Bir, itikatta münafık olanlarda vardır ki bu hastalık, onlar katıksız Cehennemin en aşağısında olanlardır. Ayetlerle gelecek önümüze. Bunlar katıksız Allah düşmanı. İtikatta münafık olanlar. İkincisi amelde münafık olanlar. Bunların durumu zordur. Bunlar Müslümanlardır. Ama bunların amellerinde nifak hastalığı vardır, gelecek. Üçüncü grup ise Rabbimizin bize haber verdiği müzebzebîne beyne zâlik. İki arada bir derede olanların durumudur ki bunların durumu da yine tehlikelidir. Çünkü insan nerede ölürse orada dirilir. Hak tarafında ölürse hak olarak dirilir, batıl tarafta ölürse batıl olarak dirilir. İşte aziz müminler, Rabbimiz bize bunları anlatacak. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ. Şimdi ilk ayetlerimiz Bakara suresinde. Bakara suresi kimleri anlatan sure aziz müminler? Yahudileri. Yahudileri anlatan bir surenin içerisinde münafıkların çokça anılmasının hikmeti ne olabilir? Yahudiler Tevrat'ın münafıklarıdır. Münafıklar da Yahudilerin kan kardeşleridir. Yahudiler münafıkların akıl hocasıdır. Bir araya gelmeseler de izledikleri yol aynıdır. Bakın Bakara suresinin ilk 5 ayeti ki birinci ayeti zaten elif lam mim müteşabih ayettir. Mana olarak bir mana veremeyiz. Geriye 4 ayet kalıyor. Takvayı ve müttakileri kitabı anlatır. Sonra 2 ayet gelir, kafirleri anlatır. Ondan sonra 13 ayet. Bunu 20 ayete kadar çıkaranlar var. Kimleri anlatır Yüce Allah? Münafıkları anlatır. İşte Rabbimiz başlıyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. İnsanlardan Allah'a ve ahiret gününe inandığını söyleyenler de vardır. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Ama onlar inanmazlar diyor Allahu Teala. Bakın inandıklarını söylüyorlar ama inanmıyor, inanmamış oluyorlar. Peki burada biz şunu düşünsek, acaba bu insanlar inandıklarını zannediyorlar olabilir mi? Yani niyetleri iyi, inanmayı düşünüyorlar, inandıklarını zannediyorlar ama Allahu Teala imanlarını desteklememiş olabilir mi diye düşünüyoruz. Allahu Teala cevap veriyor. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Hayır aziz müminler. Bunlar neymiş? Allah'ı ve Müslümanları kandırmaya çalışıyorlarmış. Dolayısıyla bunlar mümin olmadıklarını biliyorlar. Kendileri bunun farkındalar. İşte bu itikaden münafıktır ki bunların yeri ta aşağıların aşağısıdır.
Fî kulûbihim marad diyor Allah-u Teala. Peki nifak nedir aziz müminler? Kalbi bir hastalıktır. Fî kulûbihim marad. Demek ki aziz müminler, kalpte hastalık olduğunda iman kamil olmuyor. Çünkü Rabbimiz kalplerinde hastalık var diyor. Peki kalplerinde nasıl bir hastalık var? Kibir. Biliyorsunuz Yahudiler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arap olduğu için tabi olmadılar değil mi? Peygamber olmadığı için değil. Haşa yalancı söylediğini iddia etmiyorlardı biliyoruz ama bizden değil. Kibir. İkincisi inat. Bile isteye inat edip hakka karşı ayak diretmek. Sonra nankörlük, nimete, Allah'ın verdiğine nankörlük ettiğimizde bunun dönüşü bizim kalbimizde hastalığa sebep oluyor. Sonra aziz müminler ahlaksızlık. Bu da insanın münafık olmasına sebep olan bir hastalıktır. Ahlaksızlık. Atalarımızın ar damarı çatlamış dediği duruma düşmek. Ve son maddede kalbi hastalık sürekli yalan söylemek. Mazeretimiz olabilir yalan söylediğimize. Ya mecburuz şudur budur gibi ama Allah korusun sürekli yalan insanın kalbini hasta eder aziz müminler. Devam ediyor Rabbimiz. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ. Şimdi onlar kendilerini nasıl görüyorlar? Allah-u Teala onları münafık olarak görüyor, kalplerinde hastalık olduğunu söylüyor ama bir de onlara soralım bakalım. Bir de biz kendimize soralım. Acaba kalbimizde hastalık olduğunu kabul ediyor muyuz? وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denilir kendilerine. Derler ki قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Biz ıslah edicileriz. Kendilerini nasıl görüyorlar aziz müminler? İyilerin en iyisi. Bakın. Demek ki münafık kendisini kötü görmüyor. Kötü görmediği için de düzelme çabası göstermiyor. Şimdi bir insan düşünün. Yaptığı günahın günah olmadığını kabul ettiğinde tevbe eder mi o günahı? Etmez. Kabul etmiyor ki, onun günah olduğunu kabul etmiyor. İşte bu böyle bir şey. Yaptıklarının ifsat değil, ıslah olduğunu zannediyorlar. Biz de öyle zannedebiliriz aziz müminler. İşte bunu ayetlerle, hadislerle analiz edeceğiz ki ıslah nedir, ifsat nedir? Ela innehum humul mufsidun velakin la yeş'urun. Biraz önce yukarıda neyi sorduk? Dedik ki bunlar iman ettiklerini zannediyor olabilirler mi? Hayır dedik, bunlar biliyor mümin olmadıklarını. Şimdi buraya geldik. Allahu Teala buyuruyor ki onlar ifsad edenlerin, bozguncuların ta kendisi ama bilmiyorlar. Bakın burada bilmiyorlar.
Kendilerinin bozguncu olduğunu bilmiyorlar. Kendilerini ıslah edenler zannediyorlar. İyilerden zannediyorlar kendilerini. Kötü olduklarını kabul etmiyorlar. Burası önemli aziz müminler. Müminlerle olmadıklarını biliyorlar ama kendilerinin kötü olduklarını da kabul etmiyorlar. وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ. Normal insanların iman ettiği gibi iman edin denildiğinde kendilerine ne derlermiş? قَالُوا اَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ. Şu sefihlerin, aklı ermezlerin, affedersiniz ahmakların, aptalların, cahil cühelanın konumuna mı düşelim? Biz aydın insanlarız. Biz ilerici insanlarız. Bakın Müslümanlar nerede görüyorlar? Aşağıda görüyorlar. Kibir dedik ya biraz önce. Hamam böceği. <laughs> Ben bunların seviyesine ineceğim öyle mi? Derler diyor Allah-u Teala. Elâ innehum humus sufahâ. Asıl sefihler, aklı ermezler, ahmaklar onlardır ama velâkin lâ ya'lemûn. Bunu da bilmiyorlar. Bakın iki tane bilmedikleri konu çıktı. Bir, kötü olduklarını bilmiyorlar. Kendilerini iyi zannediyorlar. İki, akıllı olduklarını zannediyorlar. Oysa ki Allah-u Teala onlara ahmak diyor. Ve izâ lekûllezîne âmenû kâlû âmennâ. Müminlerle karşılaştıklarında, bir araya geldiklerinde biz de Müslümanız derler. Ve izâ halev ilâ şeyâtînihim. Burası çok önemli aziz müminler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında demek ki arkadaşın kim? Sen olsun. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim atasözü burada devreye giriyor. Eğer biz Allah'ı sevmeyenlerle kol kolaysak bu ayet diyor ki dikkat et. Ne derlermiş onlara? Galu inna ma'akum. Biz sizle beraberiz. İnnemâ nahnu müstehzi'ûn. Onlarla dalga geçiyoruz. O zaman aziz müminler hem müminlerle oturacak kalkacak, hem şeytanlarla ve şeytanlaşmış insanlarla oturup kalkacak, hem müminlerle beraber olacak, hem kötü insanlarla beraber olacak. Rabbimiz diyor ki bu çok tehlikelidir. Bu çok tehlikelidir diyor. Ne işin var orada? Hani çok kötü bir tabir var ya, annem anneni falanca yerde görmüş diye, o da sormuş, senin annen ne yapıyormuş orada diye. Ha, demek ki Müslümanın görülmemesi gereken yerler var. Müslümanın olmaması gereken yerler var. Müslümanın oturmaması gereken insanlar var. Şeytan burada semboldür. Şeytanlaşmış insanlar. Yani kimliği net olan Allah ve İslam düşmanları, peygamber düşmanları, Müslüman düşmanları, şeytandan kastımız.
Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. İşte bunlar satın alanlardır. Demek ki aziz müminler, münafıklar beleşçi insanlar değil. Münafıklar bol para harcıyorlar. Bir Müslüman gibi para harcayıp satın alıyorlar. Ama neyi satın alıyorlarmış? Dalaleti satın alıyorlarmış. Dalalete yatırım yapıyorlarmış. Dalalete yani yanlış yola yatırım yapıyorlarmış. Bil huda, hidayeti bırakıp, cenneti bırakıp cehennemi satın alıyorlarmış. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Bu Allah'ın hükmü. Onların yaptığı ticaret diyor kazandırmayacak. Çünkü onlar doğru yolda, hidayette değiller. Rabbim bizi onlardan olmaktan muhafaza eylesin. Çok önemli bir konu aziz müminler, ayetlerle, hadislerle inşallah anlamaya çalışacağız. Kendimizi yoklamaya çalışacağız ki Allah onlardan etmesin bizi. O hastalıktan varsa da arınmayı, temizlenmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.